Merhabalar Wild Rift ailesi.
Az önce planladım.
Wild Rift Pit serimin ikinci maçıyla karşınızdayım. Arkadaşımızın iddiasını ekranda da görmüş olduğunuz gibi, abi ben seni her şekilde tokatlarım, gel hele kapışak yazmış arkadaşımız.
Sayacağım. Üç.
Adanalı galiba. Müslim patates, bakalım sen mi ben mi patates edeceğiz birbirimizi.
Vurma Jinx diyor tabii ki.
Güzel bir Q attı. Varus her şekilde zaten V S'lerde alan bir şampiyon. Çünkü Jinx'e göre hem saldırı hızı olsun hem güç olsun daha güçlü.
Seven kaçsın.
Kaçak oynamaya çalışacağım. Geri duracağım. Ve ben de biliyorum, o da farkında zaten. Bakın üzerime hemen E'yi falan sallıyor. E Q çok güzel renklendirdi adeta ortalığı.
Acaba silahını silahla mı doldurur?
Üstün olduğunu biliyor, o yüzden bunun farkında da. Üzerime oynuyor durmadan. Ben de onu uzaklaştırmam lazım. Minyondan uzaklaşması lazım ki belki bir şansım olsun derken
Vuruldum.
çok rahat aldı. İlkel patates olduk. Üzüldüm valla. İkinci maça geçelim. bir sıfır geride olduğum bir skorla geldim, bakalım ikinci maçımız nasıl olacak.
Sen onu benim silahlarımı anla.
Tabi Müslüm Patates de ilk elin vermiş olduğu gazdan üzerime daha fazla geleceğini düşünüyorum.
Can ya, patlatayım gitsin.
Çünkü haklı. Jinx her şekilde V S'lerde kaybediyor Varus'a karşı. Bu oyun tabii ki de sadece güce bakmıyor. Strateji de kullanmamız lazım bu oyunda. Bakalım göreceğiz. İlkel patates olduk.
Seven kaçsın.
Temiz bir patates olduk. Adam çok rahat aldı hatta bizi. Kaçmaya bile yeltenemedim, o kadar diyeyim.
Vurma Jinx diyor tabii ki.
Bu eli vermemem lazım. Çünkü bu eli de alırsa hükmen galip sayılıyor. iki sıfırlık bir skorla.
Gel sana güzelinden bir kurşun dökelim.
Ve arkadaşımıza hemen kostümünü almak zorunda kalacağım o yüzden. Bu arada bir hatırlatma yapayım arkadaşlar.
Seni az önce planladım.
Siz de eğer benimle oynamak istiyorsanız bu V S videolarında haftada iki kere bu V S videolarını atıyorum kanala. Sadece yapmanız gereken yorumlara I D'nizi ve mainlerinizi yazmak. Tabii ki de iddianızı da yazacaksınız. Ona göre seçiyorum zaten, iddianızı beğenerek alıyorum sizi maçlara. Eğer beni yenebilirseniz kostümünüz videoyu bittikten sonra aynı anda sizin hesabınızda istediğiniz kostümü alıyorum size.
Doslamaya çalışıyorum ama yok, olmuyor.
Bu da küçük bir hatırlatma olsun sizlere. Çok güzel yedin W'mu.
William vurma Jinx diyor tabii ki.
Adam çok hızlı ya. Hız olarak da güç olarak da çok hızlı benden.
Ben doldurdum.
Gel oğlum gel. Kule altına girmez misin bir?
Evet benim. Sorun bile var.
Bu skoru alıp hemen kostümü alacağını <laughs> biliyor, hemen o yüzden oynamıyor üzerime.
Bunu seven kaçsın.
Minyon kaçırmamaya özen göstereyim derken minyon kaçtı. Kötü oldu. Yemişi yemem lazım. Canım bayağı bir indi.
Acaba silah
Adam uzaktan uzaktan zaten herhalde menzili de benimkinden yüksek. O yüzden uzaktan uzaktan beni dürtme ihtimali çok fazla.
doldurmadı. Ben doldurdum.
Gel bakalım biraz da biz seni dürtelim Q'yla. Canım az, ona güveniyor. İnşallah gelirsin, ne diyeyim.
Vurma Jinx diyor tabii ki.
Gelecek gibi, çok canım az. Lan.
Bay bay.
İyi, oh ya. <laughs> Vallahi aldık bu maçı ya. Aslında biraz daha bekleseydi alabilecekti ya. Yanlış oldu ama neyse bakalım. Bir birlik bir skor var şu anda. Kostüme çok yakınken böyle bir hata yapması garip durdu. Son maç galiba çok çekişmeli geçecek. Ah be Müslüm Patates. Skoru bana vermeseydi şu anda kostümün tadını çıkartacaktı.
Benim. Laflarımı anlat.
Bakalım belki bu el benden alabilir.
Yumruğumu yiyen vurma Jinx diyor tabii ki.
Nasıl şimdi geriden geriden oynuyor üzerime. <laughs> Lan hala geliyor. Bir dur oğlum, bir laf söyledik hemen üzerime niye oynuyorsun?
Sorun bile var.
Lan! Abi çok güçlü şampiyon ya.
İsteyerek oldu.
Gördünüz yani o her vurduğunda ben de aynı şekilde ona takas çıkıyorum ama
Cız.
tutuştur mutuştur ne oluyor lan? Ya, sıçrayla alırım oğlum seni. <laughs> Ya.
Yumruğumu yiyen Jinx diyor tabii ki.
Abi çok kötü oldu ya. Çocuk adına vallahi üzüldüm ya. Çok yanlış oynadı görmüş olduğunuz gibi. Neyse arkadaşlar. Bu arkadaşımız da bizden kostüm kazanamadı. Eğer siz kendinize güveniyorsanız sizi de beklerim.